Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox hata kodu 280'i nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Videoda 3 farklı çözümümüz var. Bu 3 çözüm de denenmiş ve işe yarayan çözümlerdir. Bunlardan biri umarım sizin işinize yarayacaktır. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Birinci çözümümüz tarayıcımızda bulunan ve bilgisayarımızda bulunan Roblox ön bellek verilerini temizlemek. Bu verileri temizledikten sonra Roblox tekrar oluşturacaktır. Korkmanıza gerek yok. İlk olarak tarayıcımızdan başlıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Daha sonra ayarlara tıklıyoruz. Açılan pencerede sol menüden gizlilik ve güvenliğe tıklıyoruz. Üçüncü taraf çerezlerine tıklıyoruz. Ve daha sonra tüm site verilerini ve izinlerini göstere tıklıyoruz. Burada arama kısmına Roblox yazıyoruz. Çıkan sonucun karşısında bulunan çöp kutusu ikonuna tıklıyoruz ve sile tıklayarak verileri temizliyoruz. Şimdi bilgisayarımızda bulunan ön bellek verilerini temizleyeceğiz. Arama kısmını açıyoruz ve çalıştır yazıyoruz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz. Karşımıza çıkan küçük pencereye yüzdelik işareti, temp, yüzdelik işareti yazıyoruz. Ve daha sonra tamama tıklıyoruz. Burada Roblox klasörünü bulmamız gerekiyor. Klasörü hızlıca bulmak için pencerede boş bir yere tıklıyoruz ve daha sonra klavyemizden R tuşuna basıyoruz. Klasörü bulduktan sonra klasöre sağ tıklayıp siliyoruz. Evet, birinci çözümümüz buraya kadardı. Bu çözüm işinize yaradıysa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İkinci çözümümüz DNS adresini değiştirmek. Arama kısmını açıyoruz ve denetim masası yazıyoruz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz. Buradaki seçeneklerden ağ ve interneti seçiyoruz. Daha sonra ağ ve paylaşım merkezine tıklıyoruz. Bağlantıların karşısında bulunan internet ağımıza tıklıyoruz. Burada açılan küçük pencerede ilk olarak özelliklere, daha sonra internet protokol versiyon 4'e çift tıklıyoruz. Burada alt kısımda bulunan aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullan seçeneğini aktifleştiriyoruz. İlk satıra 8, 8, 8, 8 ve bir sonraki satıra 8, 8, 4, 4 yazıyoruz. Bu yazmış olduğumuz DNS adresi Google'a ait olup tamamen güvenilirdir. Kullanmanızda herhangi bir sakınca yoktur. Tamama tıklayarak yapmış olduğumuz ayarı kaydediyoruz. Şimdi oyuna girip hatanın çözülüp çözülmediğini kontrol edebilirsiniz. Üçüncü çözümümüz saat dilimini otomatik olarak ayarla özelliğini aktifleştirmek. Bunu yapmak oldukça basit. Windows logosuna sağ tıklıyoruz ve ayarlara tıklıyoruz.
Sol menüden zaman ve dile tıklıyoruz. Tarih ve saate tıklıyoruz. Burada bulunan saat dilimini otomatik olarak ayarla kısmında saat dilimini otomatik olarak ayarla kısmındaki butonu kapalıdan açık olacak şekilde değiştiriyoruz. Evet, bu da bizim üçüncü çözümümüzdü. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.